Rüyada fakirlik görülmesi değişik şekillerde tabir edilmektedir. Kirmani'nin yorumuna göre bir kimsenin rüyasında fakir olduğunu ve geçim darlığını çektiğini görmesi, o kimsenin Allah Teala'ya yakın olduğuna, dünya halinin düzeleceğine ve ev halkının bolluğa ereceğine işaret eder. Ebu Said el-Vaiz'in yorumuna göre kişinin rüyasında fakir olduğunu görmesi, o kimsenin büyük rızka nail olacağına, bir tüccarın rüyasında fakir olduğunu görmesi, o tüccarın alışverişinin artacağına, kişinin rüyasında fakir olduğunu ve dilendiğini görmesi, o kişinin eline hiç beklemediği bir yerden mal geçeceğine işaret şeklinde tabir olunmaktadır.